Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Ben İrfan Can ve kanalıma hoş geldiniz. Efendim nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kendinizi çok iyi hissediyorsunuzdur. Bugün bir kahvem yok, size roleplay yapamayacağım ama kendinizi anlatın, su içeyim ben de. Bugün neler yaptınız dinliyorum. Çok sevindim adına. Gerçekten iyi yapmışsın. Bir de kötü yorum mu yapsam hani? Hep seviniyorum farkındaysanız. Üzüldüm bir de. Ayrıca üzüldüm. Kötü bir şey olduysa da üzüldüm diyelim. Neyse ya, of yine çok boş yaptığımı düşünüyorum. Arkadaşlar nasılsınız? Yayınlarıma gelmediğinizi duyar gibiyim, görer gibiyim, görer gibi. Daha yeni yeni gelenler, videolarımı uzun zamandır izleyenler ama yayınlarıma gelmeyen arkadaşlar da var. Bakın akşamları 9'da yayın açıyorum. Lütfen bekliyorum arkadaşlar sizi de. Lütfen yani böyle olmayalım. Ayrı gayrı olmayalım. Arkadaşlar bugün çok güzel bir video çekiyoruz. Muharebe Guardian'ı aldım. Yani alacağım. Yani aldım serilerine bir video daha geliyor. Ben iyice kendimi kaptırdığımı düşünüyorum artık yani. Aldım aldım aldım. İyi bir seri tutturdum ben de. Ne aldım ya? Ne abarttım da aldım. Yemin ederim böyle bir şey ben görmedim. Sabahleyin kalktım. Öğle vakti yine. 12, 11, 12 gibi. Valorant'ı açtım klasik. Hatta aynı şu şekilde. Size <laughs> ekran vereyim. Efendim. Geldim Valorant'ı açtım. Tabii açılma aşaması uzun sürüyor biliyorsunuz. Ardından arkadaşlar kim çağırmış beni? Ay, baktım. Hemen ha YouTube yazmışlar. Daha videoyu çektim bilmeden bile onlar. Sonra neyse arkadaşlar gittim mağazama. Bir baktım ilk önce gözüme çarpan tabii ki de Asil Guardian oldu. Sindiremedim. Asil Guardian açıkçası istediğim bir silah. Ama istemediğim de bir silah. Yani olsa da olur olmasa da olur. Yani Guardian'a en yakışan silahlardan biri olduğu kesin zaten. Fatih Guardian da var. O da güzel ama Asil Guardian da hoş bence. Baktım şöyle bir inceledim. İnceledim, inceledim. İşte renk seçenekleri falan da var biliyorsunuz. Bakalım bunlara bakmadım. Nice. Neyse Asil Vandal'ın Asil Klasiğimin renkleri zaten. 4 tane bitirişi var. Yani 4 tane seviye açıyorsunuz. 3 tane. Bakıyorum şimdi ben daha yeni bir şekilde zaten operatör aldım. Yükseltemedim. Daha yükselecek. Çünkü radyanitim yok. Şerif aynı şekilde bir tane yükselttim. Odin'im zaten en eskisi. Daha yükseltemediğim Odin. Seviyesi daha var maalesef. Yani şu an bana 20. 20 daha 40 değil mi? Evet. 70. Efendim. 70 radyanit puanı gerekiyor. Şimdi ben gider bir daha Asil Guardian alırsam. Oho benimki Leyla ile Mecnun'un kavuşamayacağı kadar bir şey olacak. Şimdi ben de ne yaptım arkadaşlar? Bir baktım burada bir de Muharebe Guardian var. Dedim ki Muharebe Guardian'ı niye almayayım? <laughs> Allah'tan Odin'im vardı, şuna ve şuna hiç bakmıyorum yani, şu ikisine. Şimdi Fatih Marshall geldi mesela, alamadım. Çünkü gerek olduğunu düşünmedim. Param da yoktu. Her neyse. Diyorum ben bunu alayım. Sizce? Al dediğinizi duyar gibiyim zaten. O yüzden alalım abi. Bitsin bu işkence. Ha, oldu da beğenmedim. Ne yapacağız? İade edeceğim. Ama büyük ihtimal beğenmeme gibi bir lüksüm yok. Çünkü artık skin kalmadı hani. 1, 2, 3, 4, 5. 5 mi? Ha, 6, 7. 7 silah kaldı abi. 17 silah yok mu zaten toplamda? 5. 17 silah var aynen. 17'nin 7'si kalmış. Ha, hepsi kaplamalı zaten ama kapanışlı veya paralı olsun istiyorum. Artık o raddeye geldiğimi düşünüyorum. Yani açıkçası bunu da beğeniyorum. Fatih'i andırıyor ama ucu böyle oynatırken kötü oynatıyor. Bence gelin alalım. Bir de deneyelim. Yani olmadı en kötü ihtimal iade edeceğim ama etmeyi de istemiyorum açıkçası. Al abi al. Al. Kaplamayı kullan. Deneyelim. Bakalım nasıl duracak. Ha. Abi sen Guardian oynuyor musun diye soracak olursanız. Yo. <laughs> Ama neden almayalım diye düşündüm. Bakalım. Elde hissiyatı güzelse bir de muharebe 18 Mart'ta çıktı. Çanakkale Zaferi ile aynı gün gelmesi de ve silahların da o zamanları anlatması çok anlamlıydı benim için. Sanki böyle eski tip şeyi anlatıyor. Hissiyatı veriyor. Öyle zaten. İlk el Sova'nın değil mi? Sonradan istediğim acaba. Neyse gel abi bakalım. İşler değişti. İşler değişti. Evet. Güzel duruyor. Bir ayna olsa mesela oradan kendimize baksak. <laughs> Değişik duruyor. Yani vuruş hissiyatı aynı zaten ama ooo, scope öyleydi değil mi? Hatırladım. Arkadaşlar sizce ne yapayım yani? Alayım mı? İade mi edeyim? Siz bana akıl verirsiniz diye düşünüyorum. <sighs> Videomuz bu kadar olsun o zaman. Ben biraz düşüneyim. Taşınayım. Biraz da kaşınayım. Ona göre şey yapayım. Ya istiyorum aslında ya.
Yani Guardian'da olsun istiyorum. Neyse ya. Düşüneyim falan. Heh, şey diyordum. Daha çok Valorant gameplay falan gelsin isteyenler olmuş. Öyle bir şey gözünüz kaldırırsa yapayım bu kaliteyle. Ekipman düzeceğim yakında inşallah. O zaman daha güzel olur ama ben şimdiden siz istiyorsanız yaparım. Eskiden biraz yapmıştım, izleyebilirsiniz. Bu videomuz bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. İade etsem mi? Etsem mi? Ben düşüneyim. Siz de oylama yapayım. Oraya yazın. Allah'a emanet. Bay bay.